Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar tamı tamına tam beş tane test çözeceğiz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Test çözeceğiz ama bu test arkadaşlar diğerlerinden farklı test. Ayrıca şu anda bu tarz test, ayrıca şu anda neredeyse, ayrıca bu test videoları baya, ayrıca bu test videoları bayağıdır kanalıma gelmiyordu. Yani geldi, tam geldi arkadaşlar. Devam için kanalıma abone olup ve videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Beğenip like atarsanız, evet, çok güzel cümle. Şu anda ekranda yirmi bin ve otuz iki bin beş yüz like var. Bakın şurada yavaş yavaş aşağı iniyor. otuz iki bin beş yüz like var. Artık gelsin ya. Her neyse, daha fazla uzatmadan geçelim. Şimdi bu söz hangi YouTuber'a ait? Arkadaşlar şu anda te başta söylüyorum. Eğer bilemediğim bir YouTuber varsa veya o YouTuber mesela sözünü bilmiyorsam, sesini tanımıyorsam şimdiden çok özür diliyorum. Tüm YouTuber'lar bizim kardeşimiz. Ee, nasıl olsa aynı platformdayız. Evet, şu anda sıyrılmaya çalışıyorum. Platform değil, platform. Evet. Bu söz hangi YouTuber'a ait? Evet. Kolay sorular arkadaşlar. Basit sorular ama bilmediğim sorular da olabilir. Sese doğru gelin gençler, girişi kime aittir? Oyun Portal, Minecraft T V, Sese Gel, Burak Oyunda. Hmm. Şimdi kime aittir arkadaşlar <laughs> sizce? Tabii ki de Sese Gel Hasan abi. Hop taklaya geldik, sözü kime aittir? Murat abi G F, Oyun Portal, Emre Bozkurt, Meryem Can. Şimdi Emre Bozkurt'u tanımıyorum. Meryem Can değil. Yani hop taklaya geldik diye diyemez. Yani bir diyebilir ama diyemez. Yani şu an cevabı biliyorum da ben niye bilmiyorum. Oyun Portal, evet. Tamam. İnce Kız Ses oyunuyla merhaba arkadaşlar. Bugün girişi kime aittir? Meryem Can, İdil Tatarı, Ceren Ceylan, Danla Bilic. Şimdi açık söz gerekirse Danla Bilic'i hiç izlemedim. Ceren Ceylan'ı tanımıyorum. İdil Tatari yani bir insan, yani ay bir kız YouTuber merhaba arkadaşlar diye videoya girer ama e, merhaba arkadaşlar diye Meryem Can sanırım ama dördü de sanırım merhaba arkadaşlar diye giriyordur. Çünkü başka bir giriş yok. Ben de merhaba arkadaşlar diye giriyorum. Evet, bu soru biraz saçma. Meryem Can. Değişik makyaj türleriyle ünlü olan YouTuber kimdir? Nokta nokta makyajı. Merve Özkaynak, evet, makyaj kanalı. Danla Bilic de makyaj kanalı, evet biliyorum. Görkem Karman erkek, <laughs> Enes Batur yazmışlar bir de. Ee, şimdi Merve Özkaynak veya Danla Bilic olacak arkadaşlar. Değişik makyaj türleri ise Danla Bilic ama değişik, yani Merve Özkaynak da değişik yapıyor muydu hiç bakmadım. Ben hiç takip etmiyorum ama özür dilerim şu anda. Danla Bilic büyük ihtimalle, çünkü başlıkları dikkatimi çekiyordu. Yani izlemedim ama dikkatimi çekiyordu. Bastım. İnşallah doğrudur. O mavi, o mavi tik doğru mu bilmiyorum. Sonradan mı cevap verecek bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Nokta noktanın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bakın söylerken bile onun ses tonunu söyledim Burak oyunda. Dış diye bir ses gelir, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kime aittir? Orkun Işıtmak, Furkan. Furkan değil, Orkun değil, Mervan değil, Enes Batur. Tamam. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir G T A beş online ekiple birlikte. Ben biliyorum arkadaşlar ya, biliyorum. Çok yakışıklıyım klip videosu kime aittir? Murat abi G F, Berkcan Güven, Duygu Köseoğlu, Baturay.
Sanırım Berkcan Güven'di. Yani bir tane şarkısı vardı benim adım Berkcan diye. Oysa eğer Berkcan Güven, bilmiyorum. Hızlıca herkese merhaba, ben girişi. Herkese merhaba. Galaxy, Galaxy C S Anılcan Aslan, Atari Kafa, Orkun Işıtmak. Herkese merhaba ben. Evet, Orkun Işıtmak ama diğerlerinin girişini, Anılcan'ın girişini biliyorum. Atari Kafa'nın girişini yemin ederim bilmiyorum. Galaxy C S'yi tanımıyorum. Evet, şu anda Galaxy C S'nin fanları şu an ne diyorlar, bu şey diyor. Orkun Işıtmak. Kız test oyunuyla hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz girişi hangi kız YouTuber'a aittir? T T O, Prenses Elif, Duygu Köseoğlu, Beliser. Ee, şimdi kız test oyunuyla hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kız test oyunuyla. Şimdi bu dördü de kız olduğunu, yani hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz. Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Yemin ederim bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Prenses Elif değil, T T O <laughs> da değil. Ee, Belil Sergün olabilir. Oyun kanalı diye biliyorum Belil Sergün'ü. Aa, Duygu Köseoğlu da oyun kanalı. Bilmiyorum. Atıyorum. Attım. Ana yanlış çıktı lan. Lan Allah kahretsin. Lan, demek ki diğer sorularımız doğruymuş. Şu an bunu öğrendik. Çok iyi oldu. Yanlış çıkmaz. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan ve bugün arkadaşlar ekiple birlikte. Evet benim arkadaşlar. Bu benim girişim. Gereksizoda nokta nokta evinde herkese merhaba arkadaşlar. At evi, Burak Gülük evi, Minecraft evi. Bugün yine katlayacağız sözü kime aittir? Bugün yine katlayacağız derken C S G O günlüğü tanıdık geliyor. Batuhan Büyükkakkan da C S kanalı. Unlost T V de C S kanalı. Hot Pros Türkcan sanırım o da C S kanalıydı. Şimdi demek ki bu C S kanalı. Bugün yine katlayacağız sözü de ne olabilir? Jackpot'ta katlamak. Yani e, biriktirme, ikiye katlamak. Anladınız siz onu. E, şimdi C S G O günlüğü ya İsmet Jackpot videoları çekiyor. Tamam. Jackpot videosu çekiyor. İsmet'in kanalı bu arada C S G O günlüğü. Batuhan Büyükkakkan'ı çekiyor mu bilmiyorum. O en son Ranked görmüştüm kanalında. E, hatta sevgilisi oynamıştı. Unlost T V canlı yayınlarda yapıyor. Yani Jackpot oynuyor diye biliyorum. Hot Bros Türkçe bilmiyorum şimdi. Batuhan Büyükkakkan ve Unlost T V arası, üçünün arasında kaldım. Ben Unlost T V diyorum. Cantu abi. Doğru, Allah çarpsın doğru. Yemin ederim vallahi bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Herkese selam nokta nokta ailesi. Girişe kim aittir? Batuhan Çelik, Necati Zeon Akça, Emre Şengül, Ekin Soyak. Herkese selam. Sanırım Ekin Soyak. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, nokta nokta ekranlarına girişi kime aittir? Murat abi G F değil. O nasıl giriyordu? Merhaba arkadaşlar diye giriyordu. Ozan Berki de merhaba arkadaşlar diye giriyor. Ümidi merhaba kardeşim diye giriyor. Easter Gamers T V o zaman. Evet doğru. Evet bitmiş. Bitmiş. on beş soruda on dört adet bildin. Sen YouTube kralı olabilirsin. Eyvallah. Gençler sakin, YouTube kralıymışım, tamam. Hiç olmak istedim mi? Bence git ol gel. Tamam, ben bir YouTube kralı olup geliyorum arkadaşlar.
Ya çok komik bir espri yaptım değil mi? Evet, taş buldum ama taç aradım ama bulamadım. Şimdi diğer testimize geçiyoruz arkadaşlar. Hangi YouTuber olacaksın buluyoruz. Senin sevdiğin içeriğe göre sen nasıl bir YouTuber olacağını çözüyoruz ve sana söylüyoruz. Vakit kaybetmeden, kaybetmeden başla bence. Ne tür videolardan hoşlanıyorsun? Kamera karşısında değişik hareket yapanlardan, vlog, sosyal deney, şaka tarzı videolar, ekip ile oynanan oyunlar, değişik deneyler ve bilgilerini paylaşalım. Tabii ki de ekip ile oynanan oyunlar. Doğru, ha doğru. Bir YouTuber'sın, nasıl videolar çekmek istersin? Dışarıda gezerken ilginç şeyler yapmak isterim. Arkadaşlar bu, bu arada bu testleri ben çözmedim. Yani içiniz rahat olabilir, soruları beraber okuyoruz. Bir YouTuber'sın, nasıl videolar çekmek istersin? Dışarıda gezerken ilginç şeyler yapmak isterim. Kesinlikle oyun videoları. Bir şirkette video çekmek isterdim. Deney, test, versus. Dikkat çekici bilgiler paylaşmak isterdim. Şimdi dış, yani dikkat çekici bilgiler paylaşmak değil de dikkat çekici videolar paylaşmak isterdim. Bu değil, bu değil. Oyun videoları, şu anlık oyun videoları. Eğlenceli var kanalımızda. Yani biz şu an hangi YouTuber olacağımıza bakıyoruz. Bakalım ben çıkacak mıyım? Kendim olacak mıyım? Bir oyun kanalı olsam nasıl olur? Bu arada arkadaşlar netkopik nokta com, yani bu siteyi çözdüm test. Bir oyun kanalı olsan nasıl olur? İstemezdim değil. Kamerayı kapatmak gibi ilginç şeyler yapmak isterdim. Her oyunu çeken bir kanal olmak isterdim. Şansıma göre katlama bir nesne iki tane yapma gibi şansıma göre bir kanal olurdum. Sesimi çok etkili kullanırdım. Küçük arabamla eğlenceli video çekip onları yeni troll bir kanal, troll bir kanal. Arkadaşlar evet, troll bir kanal olmak oyunu. Evet, troll bir kanal. YouTube iş, işi olarak görüp bir şey, şirkette çalışmak ister miydin? Evet, isterdim. Arkadaşlar normalde yani e, iş olarak görmüyorum ama yani tabii bir geliri var ama istemezdim. E, oyun videolarını çekmek için ekip oluşturmuşsun. E, ekip var zaten. Ekibim dört kişi olur. Bilgi kanalı olsan ne tür bilgiler paylaşırdın? Liste halinde örneğin üçüncü Dünya Savaşı'nda kullanılan on korkunç silah, saçma sapan bilgiler paylaşırdım. Olmak istemezdim. Evet abi, ben bilgi, yani bilgi kanalı olsam, bilgi kanalı demek karşıdakine bir şey öğretmek demek. Yani ben şu an karşıdakine bana bir şeyler öğretmesini bekliyorum. O yüzden ben daha bir şey öğretemem. Ee, C S G O Jackpot tarzı videolar çekmek ister miydin? Ee, yakında olacak ama şu anlık istemiyorum. Mesela bir haftaya falan olabilir. Hayır, şu an istemiyorum. İlginç testler ve yarışma tarzı videolar yapmak ister miydin? Evet, isterdim. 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 Şu an ilginç testler çekiyorum. İsterdim. Profesyonel ilgi çekici kısa film tarzı videolar yapmak için YouTuber Survival Challenge versus. Ee, evet çok. Tabii ki hayır, ne işim olur. Arkadaşlar normalde isterim. Ama eğer bunu isterim dersem sanırım ben çıkmayacağım. Tabii ki hayır, ne işim olurum dersem ben çıkacağım. O yüzden tabii ki hayır. Yani normalde isterim. Sizin aklınıza böyle bir şey kalsın. Evet, bakalım çıkıyor muyuz? İnşallah çık çıkmazsak mal olacağım. Evet, çıktık. Evet. Gereksiz. Demek troll olmayı seviyorsun ve hep trollüyorsun. Arkadaşlar doğru biliyor. Site biliyor ya, beni tanıyor, tamam. Şimdi diğer testimize geçiyoruz. En zorlanacağım soru büyük, yani tüm YouTuber'lardan burada küfür yiyeceğimi biliyorum, evet. YouTuber'ları sesinden tanıma. Seni az da olsa zorlayacak sesleri aşağıya koyduk. Kimler sona ulaşabilecek? Bu ses hangi YouTuber'a ait?
Oh, PewDiePie, he's running out of.
PewDiePie dediğine göre PewDiePie. Bu ses hangi YouTuber'a ait?
Paint the Town Red'in yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Bu
Baturay sanırım. E Baturay.
Evet.
Karı koca olan Olga ve Igor, Doğu Slav kabileleri.
Allah belanı. Korktum, yemin ederim korktum. Louis Chen. Bence Prenses Elif ya. <laughs> Louis Chen.
Hi guys bro.
Arkadaşlar merhaba.
Kafalar. Sakin sakin çözüyoruz. İnşallah sesler size geliyordur. Gelmiyorsa düşünsenize böyle şizofren gibi şey yapıyorum.
Yaprakların dalların arasından süzülen güneşi, ormanın seslerini dinle.
Bak korktum. Lan. Ana bu şiir değil mi lan?
Yaprakların dalların arasından süzülen güneşi, ormanın seslerini dinle.
Bak Pinti Panda olabilir. Rodinya olabilir. Rodinya'nın da sesi böyle kalındı. Ama bu şiir gibi geldi bana ya. Belki bir videoda kesittir. Mervan değil. mister Safa'yı tanımıyorum. Ben Pinti Panda diyorum. Doğru sanırım.
Hop hadi bakayım. Selamun aleyküm.
Evet.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videodan daha merhabalar.
Zeon.
Herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ergün Gör.
Evet. Web Tekno, Teknopat, Teknopat.
Bugün siz
Hur ne la? Hur diye kanal mı var? Bilmiyorum. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da Fiyat Doblo moduyla sizlerle beraberiz.
Yemin ederim tanıyorum sanırım. Murat abi G F değil. Emre Bozkurt bilmiyorum. Azelze oynuyor. Bayağıdır bilmiyorum yani. Oyun Bros zaman değil. Tolga abi değil. Ee, Murat abi G F, Tolga, şu ikisi arasında. Emre Bozkurt, Azelze oynuyor. Azelze oynuyor sanırım, Minecraft çekiyordu. G T A beş'te göre Emre Bozkurt olabilir ve doğru sanırım. Tamam. Gereksizoda var şıklarda.
Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan.
Gereksizoda.
Şu anda
Evet, gereksizoda tabii ki şaka yaptım Murat abi G F. Son.
Merhaba arkadaşlar, günaydınlar diliyorum.
Evet, şimdi son soru. Bildiğin e, son soru. Harbiden final sorusu yani. Rodinya mı Garbarius mu arkadaşlar? Ben bu sefer Rodinya demiyorum. Daha demin Rodinya demedim değil mi? Yok, Pinti Panda dedim, Rodinya demedim. O zaman Rodinya diyeyim. Ama Garbarius hiç yoktu. Garbarius diyorum. Allah kahretsin, Rodinya çıktı. Ben Rodinya demek istiyorum. Rodinya demek istiyorum. on soruda dokuz adet soru bildin. Sen galiba çok kaliteli bir seyircisin. Seni tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar daha fazla sizi sıkmadan sınırımın üstüne çıkmak istemiyorum. Normalde iki test daha vardı sosyal medya ile alakalı. Mesela sosyal medyayı ne kadar tanıyorsun testleri gibi. Şu an onları çö- çözmek istemiyorum. Aklıma geldi. YouTuber'dan direkt sosyal medyaya geçmek biraz saçma olabilir gibiydi. Eğer bu videoyu otuz iki bin beş yüz veya yirmi bin like arasında bir şey gelirse o testi de çözeceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyoruz. Şimdi birazdan outro geliyor. Tık diye bir ses gelecek. Tık diye korkmuyoruz, tamam mı? Ve outro'daki videoya tıklayalım. Bak oradaki videoya tıklıyoruz. Gereksiz odadan geldik yazıyoruz. Tamam mı? Kendi videom ama siz öyle yazın, ben bakacağım o yorumlara. Hadi. Öptüm, bay.